Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle paket açıyoruz. En son biliyorsunuz Pele'yi almıştık. Takımı yeni düşmüştü hatta son yapmamıza rağmen. Neyse arkadaşlar, hemen bugün paket açılımı yapacağız. iki bin beş yüz taşı yiyeceğiz. O neye açacağız? Arkadaşlar Ronaldo çıkmış bir de. Evet, bastım ve yola gitmedi. Şimdi asıl olayımıza geçelim. Hemen buradan Totti kuponu. Hemen arkadaşlar buradan basalım. Hadi bir yol. Orada yola gittik. İngiltere ve o Liverpool. yüz beş Gerard, Gerard. Ya ben buna niye sevindim ki? E, ne oldu şimdi? Tatıl, satılıyor mu? E, ne işe yaradı? Ben hiçbir işe yaramadı. Şansımıza arkadaşlar ya. Şey kaç? on dört mü? Tamam hadi buraya koyalım. Yine yüzümüç yani neyse şöyle güzel olur arkadaşlar. Şöyle ekran fotoğrafını da aldım arkadaşlar. Hı, tamam. Yani hiç fena değil bence. Gerard çıkarmak güzel. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu paketi tavsiye ederim. Görüşürüz. Bay bay.